Selam gençler, iPhone 15 Pro Max olan deneyimlerimi aktaracağım bu videoda size. Çoktandır beklenen videoydu. Ben de çoktandır bu tarz iPhone'larla ilgili video çekmiyordum çünkü deneyimim hep aynıydı, ne yalan söyleyeyim. Burada biraz değişiklikler var, artık biraz da çekmek istiyorum. Hemen başlamak istiyorum. Önce şunu söyleyeyim. İlk defa bir iPhone'da, yani hep ilerleme gördüm bugüne kadar. Bu telefonda bir konuda gerileme var arkadaşlar. Gerçekten enteresan yani, özellik kaybettik falan, böyle durumlar var. Ve kimseden de daha duymadım. Bu videoda size ondan bahsedeceğim. Harika bir video oldu. Şu an kanala abone değilsen lütfen abone olsan sevinirim. Videoyu da beğenirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Kanalımı geliştirmeye çalışıyorum. Hızlandım fark ettiyseniz bayağı bir video atıyorum. Videoları seveceksinizdir diye ümit ediyorum. Hemen başlıyorum. iPhone 15 Pro Max ile ilgili deneyim ve tasarımdan başlamak istiyorum. Titanyum'a geçildi. Titanyum harika oldu. Gerçekten bugüne kadar kullandığım en güzel dokulu telefon diyebilirim iPhone 15 Pro Max için. Onun dışında şu soru çok geliyor bana. Şimdi ben 14 Pro'dan geçtiğim için ya bu büyük mü? Hani elde tutması nasıl, cebe nasıl giriyor falan, sorun yaşar mıyız diye soruyorlar. Alışması çok kolay oluyor. Çok hızlı oluyor arkadaşlar. Düşünüyorsanız geçin. Büyük telefonun keyfi başka. Ben mesela yani 14 Pro'dan sonra bu telefonu biraz daha beğendim. Boyut olarak, ağırlık olarak söylüyorum. Ağırlığı da azaldı. Önceden hani takoz gibiydi telefonlar. Gerçekten o 10 gram, 20 gram, 30 gram hissediliyor. Ama titanyum demişken burada 15 Plus da var elimde. Aynı büyüklükteler ama daha hafif. Bu telefonu kullanmak daha da keyifli. Eğer hani onu düşünüyorsanız, büyük iPhone mu küçük iPhone mu, Pro değil de 15 mi 15 Plus mı düşünüyorsanız bu çok daha keyifli. Çünkü daha da hafif. İnanılmaz yani. Ben bu telefonu çok beğendim. 15 Pro Max'i de yine bu boyuttaki telefonlar arasında iyi buluyorum diğer markalarla kıyasladığınız zaman. Premium telefon olduğu için de işte titanyum falan koyuyorlar. Burada da böyle artısı eksisi oluyor arkadaşlar. Kasayla ilgili çok saçma bir konu, kırılıyor mu diye bana soruyorlar. Ya birileri atmış bunu camdan aşağı. Daha çabuk kırılıyormuş. Tabi daha çabuk kırılıyor. Çünkü Apple biraz işte sistemi değiştirdi içerideki. Daha sökülür takılabilir bir yapıya kavuştu telefonlar. O da diğer telefonlara göre tabi full yapışkan, rigidti. Şimdi o kadar değil. Düştüğü zaman bir şey olmuyor da çok uzaktan atınca diğeri kırılıyor. Bu paramparça oluyor. O kadar yani. Bu çok normal bir şey. Telefon sağlam arkadaşlar. Hani orada diyecek çok bir şey yok. Tabii şimdi deneyim anlatacağım dedim. En önemli konu burada yazılım. iOS deneyimi. Ben iOS ile ilgili yıllar önce şöyle bir video çekmişim. Apple iPhone'un da eksileri varmış diye. Onun şimdi ikinci versiyonunu hazırlıyorum. iPhone'un eksileri varmış. Versiyon 2. Özel bir içeriktir. Bulamazsınız kolay kolay bir yerde. Birçok hatadan bahsetmiştim ve eksiklikten bahsetmiştim. Ama o kadar çoğunu düzeltmişler ki çok sevindim gerçekten. Ama hala eksiklikler var. O yüzden o videoyu da kaçırmamak için yine abone olun. O video da yakında gelecek arkadaşlar. iOS'a girersek çıkamayız ama bir örnek vermek istiyorum. Yani bu telefonun deneyimi sonuçta yazılımla da bütünleşen bir şey. Bildirimler. Yıllardır kaç kere güncelleme geldi. Şu bildirimleri yani yapamadılar. Stajyer yapmış gibi. Ne demek istiyorum? Bir bildirim geliyor mesela WhatsApp'tan. 5 tane bildirim var. Sabah uyandın. Birine tıklıyorsun. Annenin bildirimine tıklıyorsun. Ona cevap veriyorsun. Sonra oradan hepsine cevap veriyorsun. Hazır WhatsApp'a girmişken. Ama diğer bütün Bildirimler bildirimde durmaya devam ediyor. Ya ben onunla ilgili işimi bitirdim kardeşim. Hani git o da gitsin oradan yani. Çok saçma oluyor. Bir sürü bildirim trafiği oluyor. Yani bütün hepsinden haber olduğun, hepsini aslında iş olarak bitirdiğin, tik attığın bütün işler bildirimde hala duruyor oluyor. Bu çok kötü bir şey. Şu örneği vereyim, daha da dramatik. Diyelim ki WhatsApp ve Instagram'da arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz sırayla. Ona yazıyorsun, o sırada onun bildirimleri geliyor. Tıklıyorsun birine, gidiyorsun ona cevap veriyorsun. O sırada o yazıyor, tıklıyorsun ona yazıyorsun. Sohbet devam ediyor böyle, değil mi? O sırada şu oluyor ama haftaya bildirimleri bir açıyorsun, o muhabbet bildirimde duruyor komple. <laughs> Çünkü yani tıkladığın bildirim dışında arkadaşın sürekli yazdığı için o her gelen bildirimin 4 tane bildirim gelse sen birine tıklıyorsun, 3 tanesi orada listeleniyor. Yani saçma bir durum hani. Eğer deneyimi anlatacaksak bunları da söylemek lazım. Bu da başka bir konu olduğu için, başka bir video olduğu için onu da kaçırmamak için takipte kalın arkadaşlar. Notlarıma bakıyorum. Güzel notlar aldım bu video ile ilgili. iPhone'un ısınma problemi 15 Pro'lara ya. Her sene Apple bir sorun çıkarır arkadaşlar. 14 Pro Max'imin içinden sinek sesi geliyordu benim ya. Sonra bir güncelleme geldi. Bunu düzelttiler. Dolayısıyla bir daha o sorunu yaşamadım. iPhone'la ilgili de ben en başından beri hiç sorunu yaşamadım. Hatta iddia ediyorum, düpedüz bugüne kadar kullandığım en serin iPhone, iPhone 15 Pro Max arkadaşlar. Eğer ısınmadan bahsediyorsak iPhone 13 Pro elimde cayır cayır yandı bir yıl boyunca telefon ya. Yani kullanmaktan nefret etmiştim. Elimin altında ateş topu yani. Bu telefonda öyle bir sorun yok. İlk başta sorun bazı serilerde yaşandı. Onu da Apple çözdü diye biliyorum. Yani yazılım güncellemesi geldi zaten. Çözdü aslında. Ama bu sorunu hiç yaşamayan telefonlar da vardı. Onlardan birisi de benimkiydi. Bugüne kadar kullandığım en serin telefondur. Ne demek istiyorum?
Şu an telefon buz gibi arkadaşlar. O farkı görmek istiyorum. Her zaman en yüksek dereceyi kabul edeceğim. O yüzden arıyorum. Şu an 23-24'ü görürsem 24'ü göremedim. O buz gibi hissi 6 derece farklı oluyormuş ama ben yine de bir arayayım şöyle sıcaklığını. Yani 23, 24 işte aynen. En sıcak yeri şurası 24. Şimdi en yükseği alacağım her zaman referans olarak. Soğuk hali 24 derece. Zaten evin sıcaklığı da arkadaşlar şurada göstereyim. 23 derece zaten. Normal yani işte bekleyen bu da aslında 23 derece. Ev sıcaklığıyla aynı aslında baktığınız zaman. Şimdi bir test edelim bakalım, 10 dakika kayıt alsın.
Evet, iPhone 15 Pro Max'imiz 28 dakikadır 4K 60 kare video kaydediyor. Durduralım kaydı. Bakın arkadaşlar 4K 60 karedeydi. Şimdi
hemen elimize bir alalım. Masaya yatıralım. Maksimum iPhone sıcaklığı neymiş görelim arkadaşlar. Şu an 34'lerde, 36, 37, 39. Yukarı tarafları 39'u gördük. 41'i gördük. Ama zaten esas arka tarafı ısınıyor bana sorarsanız. Şimdi şöyle bir bakalım. Aşağıdan yukarıya doğru. Dediğim gibi aşağılar 34.
Şuralar 36, 37, 38, 40'ı gördük. 42'yi gördük. Yukarılar 42 derece arkadaşlar. Yani 23 derecelik oda sıcaklığında 42 derece sıcaklığa ulaşmış maksimum. Elinizde tuttuğunuz bölüm bu. Şurası da genelde 38-36 aralığında. Şimdi hissiyat olarak nasıl? Hissiyat olarak ısınmış ama alev alev yanan sıcaklık hissiyatı yok şu an ama ısınmış. Yani bu telefon ısınmış, ben bunu biraz kullanmayayım dersin şu an. Durumlar bu şekilde.
İşte testte böyle bir şey arkadaşlar. Test ettiğiniz zaman bilmiyorum bu veriler size ne işinize yarar, 40 derece, 50 derece, 30 derece. Yani telefon şöyle söyleyeyim, elinizden 5 derece daha fazla ısındıysa artık sıcak diyorsunuz. Ama bu sıcaklıktan normal. Yani 4K 60 kare kayıt alan herhangi bir cihaz, kamera ya da telefon bundan daha az ısınmayacak zaten. Çok normal bir şey. Maksimum sıcaklığı o telefonun elinde. Isınma sorunu şudur. Ya ben telefonda Instagram'a giriyorum, ısınıyor mu? Isınmıyor. Gazete okuyorum, ısınıyor mu? Isınmıyor. Kullanırken ısınmıyor kardeşim. Oyun oynarsan biraz ısınır. Güçlü bir oyunsa daha çok ısınır. 4K 60 kare video çekiyorsan biraz ısınır ama o da yani elini yakın ateş topuna dönmüyor. Ben iPhone 15'lerde bir ısınma sorunu olduğunu düşünmüyorum. Deneyimlemedim, yaşamadım. Hatta bugüne kadar kullandığım en serin iPhone, iPhone 15 Pro Max'tir arkadaşlar. Tuş değişti. Bununla ilgili deneyimim ne derseniz çok eleştirmiştim değişmesini. Tasarımsal olarak eksik buluyorum. Diğeri bence daha güzeldi ama ben hala sessiz de kullanıyorum. Yani hayatımda değişen bir şey olmadı. Basıyorum, sessiz. Bu yani. Bakınca şöyle anlıyordum. Şimdi anlayamıyorum. Şuraya onun işaretini koydular ama mesela sessiz alayım. Şurada var ama onu da ekrana bakmak gerek. Durum bu yönde. Yani çok ekstrem bir şeyim olmadı. Rahatsızlığım ya da memnuniyetim olmadı. Çeviri özelliği geldi. O tuşta konuşuyorsun falan. Pratik olmuş. Bir yerde belki kullanırım. Onun dışında tabii ki daha işlevsel bir tuş ama tasarım olarak ben hala diğerini daha çok beğeniyorum. En beğendiğim ve deneyimimi en iyi etkileyen yönlerinden birisi 4K 60 kare videolarda hiçbir zaman lensler arası, kameralar arası geçiş yapamıyorduk arkadaşlar. iPhone 15 Pro Max'i elime aldığımda ilk baktığım şey o oldu ve geçiş yapabiliyoruz. Bu ne demek hemen göstereyim. Çünkü bazıları bunu anlamamakta ısrarcı. Ben çünkü Reels çekmiştim. Şu an 4K 60 karede bakın kayda giriyorum. Önemli olan bu. Kayda girdim değil mi? Şimdi lensler arası geçiş bak. Hop geniş açıya geçtim, gördün mü? Şuraya tutayım ki şey anlasın. Bak hop buna da geçtim. 3'dür nedir işte 5x'tir. Bu geçişi artık yapabiliyorum. Diğer telefonlarda yapamıyorum. Çünkü ben Instagram'da genelde 60 kare kullanıyorum. Daha bir güzel göründüğünü düşünüyorum. Ama mesela zoom yapacağım bir videoda mecburen çıkmak zorunda kalıyordum. 30 kareye geçmek zorunda kalıyordum. Benim deneyimimi güzel etkiledi. Bu geçiş, kamera arası geçişler iyi oldu arkadaşlar. Bununla beraber enteresandır. 15'lerde bu geçişi yapıyor. Ama 14'ler yapmıyor. Niye abi? Şimdi bunun tamam şeyi değişti. İşlemcisi A17 Pro yapabiliyor. Bu da yapıyor. Niye 14 Pro'lar yapamıyor? Yani şimdi bunu da işte sormak lazım. Bu niye böyle ya? Bunu da göstereyim. Bakın 15 Plus arkadaşlar.
4K 60 kareye ayarlı. Kayda giriyorum. Zaten iki tane kamerası var. Bakın ana kamerada kayda girdim. Hop genişe geçtim. Geçiş yapabiliyorsunuz ya, bu harika bir şey. Ama 14 Pro'ların da bence yapması lazım. Ama yapamıyorlar. Yani çok enteresan. Bunu da işte söylemek lazım. Apple'ı anlamak zor arkadaşlar bu konuda yani söyleye söyleye dillerimizde tüyler bitti ama böyle. Gelelim 120 mm'lik 5x kameraya, deneyimim nasıl? Ben bu daha telefon çıkmadan önce söylendiğinde dedikodu döndü 10x gelecek falan, üzülmüştüm. Daha kötü olur demiştim. 5x gelince de sevindim. Çünkü çok aşırı abartı bir zoom koymamışlardı. Çünkü arkadaşlar portre çekmek için fotoğrafçılar bilir 50 mm, 80 mm, 120 mm bunlar portrede fotoğrafı daha tatlı gösterir. Portre fotoğrafta genelde fotoğrafçılar bu lensleri kullanırlar. Ve iPhone'lardaki o 77 mm 3x kamera çok iyiydi. Dolayısıyla şimdi 5x 120 mm kameranın üzerine çıkılması bence eksi olacaktı ama çıkmadılar. 120'ye sevindim ama bir eleştirim var. O zaman da söylüyordum, negatif yön. Ya karşıda oturuyorsun, yemek yiyorsun arkadaşınla. iPhone 14 Pro'da 3x kameralı 15 Pro'da şöyle karşında portre çekmek istediğinde 3x kamerayla böyle çekemezsin ama şöyle yaptığında çekersin, o çerçeveye sığar. Abi bunda sığmıyor işte. Yani karşında oturan birinin portresini çekemiyorsun. Ayağa kalkıp yürümen gerekiyor. Ona rağmen ben 120 mm kamerayı sevdim arkadaşlar. Yani güzel ama böyle bir negatif yönü de var. İşte deneyim bu. Yani bunu incelemede şu kadar megapiksel, şu kadar lensler geçersin ama kullandığında böyle negatif yönleri de ortaya çıkmaya başlıyor ya da pozitif yönleri de ortaya çıkmaya başlıyor. Bunlar güzel şeyler. Apple'ın diğer kameralarla ilgili geliştirmeler güzel ama ben bir fark göremedim. İşte normal kullanmaya devam ediyorum. Ama güzel bir kamera incelemesi gelecek. Orada göreceğiz ne olmuş ne bitmiş önceki modellere göre. Bakacağız ona. Bir olay da Apple burada bir pazarlama hilesi yapıyor. Söylemeden geçemeyeceğim. Burada 3 tane kamera var arkadaşlar. Bu telefon optik lensi 3 tanedir. Tabii Apple burada menüsüne işte 24 mm, 28, 35 yazılımsal olarak dijital zoom ekledi. Ve dedi ki sitesinde de yazıyor 7 adet profesyonel lens cebinizde. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Burada sadece 3 tane profesyonel lens cebinizde. 7 adet değil de mesela bu kameranın optik zoom'u mesela atıyorum işte 50 mm'den, şu an bilmiyorum üzerinde yazıyor mu yazmaz. Şu mesela bu öyle değil ama mesela bu gerçekten de sonsuz zoom'dur yani. Arada sonsuz optik zoom vardır. Mesela şu diyelim ki 70, şu 69, şu 68, şu 67 işte. Böyle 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 gider bu. Bu gerçekten öyle. Çünkü buradaki gördüğünüz şey optiktir, fiziktir, anladın mı? Yani bunda gerçekten değil 7 tane 50 tane optik lens varmış gibidir. Ama burada sadece 3 tane optik lens varmış gibidir. Bunu aslında Apple da öyle olduğunu biliyor arkadaşlar. O yüzden web sayfasına yazdıkları 7 adet profesyonel lens cebinizde yazısının önünde sanki ifadesini görürsünüz. Sanki 7 adet, yani onu anlayın siz. Öyle bir detay var orada. Dolayısıyla kendinizi böyle şeylerle kandırmayın arkadaşlar. Ama 2x kamerayı kullandığınızda da mis gibi çekim yapıyor. Yani sanki gerçekten optik kamera gibi net. O 48 megapiksel olayını Apple gerçekten iyi kullanıyor arkadaşlar. Başta demiştim ya, bir eksiklik var bu telefonda. Geriye gitme vardı. Arkadaşlar bu telefonla en heveslendiğim ve heyecanlandığım konulardan birisi 5x kamerayla 120 mm'lik kamerayla sinematik videolar çekmek olacaktı. Çünkü biliyorsunuz ProRes kayıt özelliği de geldi. Yani direkt şeyi 60 kare direkt hard diske kaydediyorsun. Yani bu şekilde. Harika bir şey dedim. Tamam, sinematik de çekeriz, ışıkla mışıkla bir ayarladığın zaman güzel videolar çeker bu filan. Abi girdim videoya, girdim kameraya. Bakın kameradayım. Sinematiğe bir geçtim. Bakın orada sadece iki tane kamera görüyorum. 1 ve 2. O da zaten ana kameranın kendisi. Yani sadece bir ana kamerada çekim yapabiliyorsunuz. Önceki modellerin hepsinde 3x kamerayla sinematik çekim yapabiliyordunuz ve gerçekten güzel çekiyordu. Bu telefonda kaldırmışlar dedim herhalde fiziksel olarak çok optik yakınlaşma olduğu için, çok daralttığı için iki kamerayı falan kullanıp bunu yapıyorlardı. Herhalde dedim yapamadılar yani, olmadı o iş. O yüzden hemen gidip 15 Pro Max değil de 15 Pro'yu elime aldım. Dedim bir ona bakayım. Abi baktım onda da yok. Ya bu kadar saçma bir şey olabilir ya. 14 Pro sinematik video çekebiliyor 3x kamerasıyla ama 15 Pro çekemiyor. 15 Pro Max en iyi, en pahalısı çekemiyor. Yani niye? Niye ya? Al sana negatif deneyim. Vallahi üzüldüm ya. Bu eski telefonum bundan daha iyi sinematik videoda. Bu nasıl olacak şimdi Apple'cım? Bunun cevabını kim verecek? İşte bunlar deneyimle oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilmek için kullanmak, deneyimlemek gerekiyor. Yoksa söyler geçersin, sinematik çekim yapıyor dersin. Geçersin yani. O işler öyle olmuyor işte. Böyle bir eksisi var bu telefonun. Type-C portu geldi. Type-C ile ilgili deneyimi anlatmaya gerek yok. Harika. İstediğin yerde istediğin cihazı tak. Type-C'nin getirdiği farklı avantajlar da oldu. Güzel. Pil konusu önemli. Pil konusunda kullandığım en iyi iPhone. iPhone 11 çok iyiydi. 12 Pro Max'e geçtim büyük telefonda ama onda pili küçülttüler. O yüzden deneyim değişmemişti. iPhone 11 ile aynıydı. Bu telefonda harbiden günlük böyle 8 saat 9 saatleri başta görüyordum. Şu an 7 saatler görüyorum. 6 saatleri görüyorum bazen. Bu tabii ekran süresi dediğim %100 pilden sıfıra kadar olan kısım. Bunu kendinizin hesaplamanız gerekiyor. Ya not alacaksınız ya da buradan ekran süresinden pilden hesaplayacaksınız. Çünkü bazı insanlarda çok şaşırıyorum hani yani ekran süresine bakıyor. Aa benim ekran süresi artmış, bu pili çok güzel falan. Abi saçmalamayın. Bunu hesaplamanız lazım arkadaşlar. O sadece ekran süresidir. Hesapladığımda da yani şu an 6 saatle 8 saat arasında değişen kullanım senaryolarına göre pil deneyimim var. Video bu kadardı arkadaşlar. Emek dolu, deneyim dolu bir videoydu. Ben siz beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'da mutlaka takip edin. Kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.